Evet arkadaşlar, e, şimdi ağzınızı açık bırakacak on beş ilginç bilgiye bakacağız. Mert, korktun mu bundan?
Ay iğrenç görünüyor. Korkmadım da iğrenç görünüyor.
Uzaylı mı sandın?
Hayır güzel sanmadım. Ağzındaki em, kan daha iğrenç görünüyor.
Kandimet o diyor bu. Oo, çok ilginç diyor. Evet. E,
Ee, burada niye böyle bir şey var?
evet ben su samurları el ele tutuşarak uyuyorlarmış.
Ha?
Su samurları el ele tutuşuyorlarmış, uyuyorlarmış öyle.
Hı.
El ele tutuşarak uyuyorlarmış. Bak bunlar su samuru. Evet.
Ee, buz.
Leonardo da Vinci aynı anda hem yazı yazıyor Mert, hem yazı yazıyor hem de resim yapıyormuş.
Hı.
Bu kim Mert?
Attı bu taraf.
Ahtapot <laughs> mı?
Neyse bak bu altta bir şeyler var ya.
Sakallı. Mert, bu taklitçi ahtapot.
Hı hı.
E, taklitçi ahtapot sadece renk değiştirmekte kalmıyor bu kalemun gibi.
Hı.
Aynı zamanda dil balığı, aslan balığı ve deniz yılanı gibi hayvanlar şeklinde de bürünebiliyor yani. Bunun şekli, yılan şeklinde bile olabiliyormuş bu ahtapot.
Nasıl yani? Hı.
Ya bu arada bu ahtapot e, Beşiktaşlıymış. Baksana.
Ne?
Beşiktaşlıymış ahtapot. Siyah beyaz ya. Hadi diğerine geçelim. Dünyanın en zengin üç ailesi. üç tane ailesi. En fakir kırk sekiz ülkenin toplam servetinden daha fazla servete sahip. Yani üç tane ülke, üç tane aile var. kırk sekiz tane ülke var. Büyük ülke var. Ondan daha zengin. Baksana.
Hı.
Dünyanın en uzun trafiği yaklaşık on iki gün sürdü. Bu da Çin'de. E, tabelada görebilirsiniz.
Aa, niye söylemiyorsun bana?
Mert, en uzun e, trafik nerede görüldü?
Tabii.
Mert deme söyledim ya.
Hmm.
Çin'de ya.
Çimde görün, çim.
Evet. Çin mi?
Çimde göründü.
Çin mi? Çin, Çin. Evet.
Çim. Abi söylemiyorum.
Mert, Everest Dağı'nda iki yüzden fazla dağ cesedi bulunmaktadır. Ceset ölü demek. O dağa çıkıyorlar Mert. Geri inemiyorlar. Yorgunluktan falan ölüyorlar orada. Dağdan. Dağa çıkıyorlar ya. Ölüyorlar orada.
Hı.
Hı.
Ne?
Mert, sen de dağa çıkıyor mu?
Hayır, hiç sevmem. Valla aşağı uçağı ölürüz.
Evet. Bir erkek aslan yönetimi ele geçirdiğinde tüm yavru aslanı infaz ediyor.
Hı.
İnfaz etmek öldürüyor yani.
Aynen.
Bütün yavru, as yavru aslanları hep öldürüyormuş. Bu geçtiklerinde aslanlar. Hı.
Hadi abi söyle, bilmece.
Bilmece mi?
Hepimiz söyle ya.
Mert biliyor musun? Dünyadaki insanların üçte ikisi hiç kar görmemiş. Yani yüzde otuz üçü falan hiç kar görmemiş. Evet.
Ne ya?
Hiç kar görmemişler Mert, bazı insan, çoğu insanlar hiç kar görmemiş. Sen gördün mü kar?
Hmm, görüm.
Peki Mert, sen kartopu yaptın mı? Kartopu.
Evet.
Kardan adam.
Aa, aa, yapmadım.
Kardan adam yapmadın mı? Yaptık ya biz kardan adam.
Hatırlayamadım.
Ha, burnuna avuç taktın mı?
Hayır.
Hayır mı?
Bunlar, bunlar ne taktım söyleyeyim mi?
Mert.
Elma.
Mama.
<laughs>
Ortalama bir insan ömrü boyunca dünyanın çevresini yaklaşık üç defa dolaşacak kadar yürür. Yani insan habire yürüyormuş.
Hiç yorulmuyor mu?
Yok öyle değil. Yani evet, yani kocaman bir dünya var ya. Dünya. Şöyle düşün, kocaman bir dünya. Mesela bu dünya olsun. Yani şu. Bu dünya olsun. Sen bunun etrafında böyle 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 üç kere dolanmışsın. Dolanıyormuşsun. Ömrün boyunca ölene kadar.
He. Çok yorulmayansa tabii robottur. Niye sen robot hiç yorulmuyor?
Hmm, tamam. Mert, deniz anasında yüzde doksan beşi e, sudan oluşuyor. yüzde doksan beş. Bir de bak sah sahiden baksana, şurada balık var. Görüyor musun? Bak beyaz balık.
Hı. O, o neye, o neyi mi yer?
Şurada.
Yer.
Yok yer değil. yüzde doksan beşi suymuş. Bak bu hep su. He, su gibiymiş hepsi.
Evet. Bu kesin su. Ne su bak şurada sular var.
Diyeceğim. Dünyanın en uzun hıçkırığı altmış dokuz yıl sürüyor.
Altmış.
dokuz yıl. Hop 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 hop. Aç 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 aç. İkide bir.
Ay bunu yapma ya, ben hiç görmek istemiyorum.
Hıçkırık mı?
Hayır hıçkırık değil ama.
Hapşırıyor Mert, hapşırıyor. Çok sert hapşırırsanız kaburga kemiklerinizden biri kırılabilir. Hani şu kalbinde oluyor ya burada. Buralarda kalbinde yani. Buralarda olan kırılıyormuş. Çok sert hapşırırsan. Evet. Geceleri sabaha göre bir santim daha kısa oluruz. Yani sabahları o zaman boy ölçmemiz lazım. Sabahları Mert. Sabahları boyumuz daha uzun oluyormuş.
Hı?
Değil mi? Evet. İnek de Mert. İşte bak. İnek bu, inek inek. Bilmiyor musun? <laughs> Sen de sandım bak.
Hayır, üstüne oturacaktım.
Bak Mert. İnek de en iyi arkadaşları vardır. Onlardan uzaklaştıklarında stres yaşarlar. Senin gibi.
Ne? Ne? Ha? Benim gibi.
Ee, inekte en iyi arkadaşları vardır. Onlar da çok iyi arkadaşları varmış. Onlar da uzaklaştıklarında çok sinirleniyorlarmış, stres yaşıyorlarmış.
Ee,
Arkadaşından.
hmm.
Yani sinirleniyorlarmış onlar.
Ne ben biliyorum nerede?
İnek var, inek inek.
İnek.
Hı-hı. Ee, karda gizlenmeye çalışan bir kutup ayısı e, siyah burnunu nasıl kapatıyor Mert?
Hı.
Pençeleriyle böyle yapıyor, kapatıyor burnunu. E, çok saklanmaya çalışıyor yani avlarını yakalamak için. Evet, Mert, bu videomuz burada bitiyor.
Ne?
E, görüşmek üzere.